Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Kemal'le Yağız'la Among Us oynayacağız gerçek hayatta. Hemen bakalım. Arkadaşlar umarım video beğenirsiniz. Videoya like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Katil gelmedi biliyorum, masum. Arkadaşlar biliyordum masum geleceğini.
Vuruyor.
Bak.
Ne var yok?
Arkadaşlar şöyle bir görev yaptım.
Şu görevi yapalım. Şu görevi yapalım. Hadi be.
Arkadaşlar görevi yapıyorum.
Çekil bir önce ben yapacağım.
Arkadaşlar. Ya oha!
Herkes yapıyor lan. Yaptım arkadaşlar. Ben masum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha görev vardı. Arkadaşlar size kötü bir şey söyleyeceğim ama katil birazdan gelip beni öldürecek. Haberiniz olsun. Arkadaşlar yani. Katil gelecek. Beni tak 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 yapacak.
Hani
Yağız katil diyorum. Şöyle elektrik görevini yaptım arkadaşlar.
Ya ben değilim bu kadar katil dedim.
Ben de dedim arkadaşlar, böyle şey mi var ya?
Yani süre dolmuş da zannettim. Vurdum ben.
Olmamıştı yine ha.
Neyse bir şey olmaz. Bu sefer silmiyorum. Arkadaşlar yanlışlıkla oldu. Onun için silmiyorum.
Ya he ya he he.
Ben de.
Hayır şu kadını ver hadi.
Verdim.
Yıl sonunda katil oldu. Onu da hile yaptı. Allah.
Hayır.
Arkadaşlar kesinlikle yalan. Ne diyorsun lan?
Şimdi hangi kağıtta olduğunu bilmiyorum katil.
Vallahi bilmiyorum. Allah. Ben de bunu aldım. Aynen kaldı tabii. Ya tabii katil gelmedi.
Geçen tur Yağız hile yaptı.
Arkadaşlar şurada elektrik görevi var. Arkadaşlar burada elektrik görevi var.
Arkadaş.
Ben işte.
Arkadaşlar hemen yapalım.
İkide bir burada olduk. İki kere katil olduk. Ona da hileydik arkadaşlar.
Arkadaşlar masum geldiğini biliyorum.
Şimdi koşma görevini yapalım.
Arkadaşlar masum geldiğinden biliyordum böyle olacak.
Ne yapıyorsun? Duydum. Ben de masum. İki kardeş masum burası.
Ne yapıyor? Niye öldüreyim seni?
Masum olduğum için.
Arkadaşlar.
Burada koşuyor da olabilir.
Arkadaşlar bu niye düşüyor ya?
Yağız. Yağız gene ama bak Yağız gene katil.
Arkadaşlar Yağız yine katildir. Haberiniz olsun.
Hey.
Sus Allah'ım, ne yapıyorsun sen orada?
Arkadaşlar çabuk.
Ben tuşa basacağım. Ben
Arkadaşlar.
Yağız'a oy veriyorum ben de.
Aynen ben de Yağız'a oy veriyorum.
Ya alın katilim alın ya.
Arkadaşlar <laughs> video duruyor.
Allah Allah.
İki kere üst üste katil.
Ya arkadaşlar biliyoruz ama ya biliyor bunu.
Ver, kartını ver.
Arkadaşlar ya.
Abi ama oğlum biliyorsunuz ya.
Yağız'ın arkadaşlar şimdiki şeyi. İşte bakın.
Arkadaşlar Kayra. Arkadaşlar herkes biliyor ki bu kağıtları. Kim katil?
Kemal de burada kağıtları hazırlıyor. Burada.
Hile yok ya. Yapıyorum.
Ama bari sen katilsin.
Aldım.
Ben de aldım.
İnşallah ben olurum.
Arkadaşlar. Yine katil olmayacağım biliyorum. Masum. Arkadaşlar masum. Kötü. Ben niye katil olmuyorum kendi videomda acaba?
Yine kimse duymasın. Belki masumum.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ne olduğumuzu söylüyor videoya.
Şöyle
Bakmayın kağıdıma.
arkadaşlar şöyle görevi yaptım.
Ya.
Elektrik görevini. Arkadaşlar şöyle göstereyim elektrik görevini. Şöyle elektrik görevi yaptım.
Ben
Ve diğer görev için gidiyorum. Hop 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 hop. Arkadaşlar şunu bir kere kaldırma var. Arkadaşlar bir dakika. Şunu koymam lazım. Arkadaşlar bir kere şunu kaldıracağız. Bir. Arkadaşlar. Diğer görev için hızla ilerliyorum. Sen ne yapıyorsun?
Allah basarım.
Arkadaşlar şurada çalım atma görevi var.
öldüm burada, öldüm, yere düştüm.
Bastım bastım.
Yağız katil.
Kayra katil. Kayra katil. Kemal Kayra katil. Vallahi Kayra katil.
Ben değilim.
Kayra katil. Kayra katil. Kayra katil.
Arkadaşlar Yağız. Yağız katil. Yağız katil.
Kayra katil.
Yağız katil.
Kayra.
Ya sikim diyor artık yeter ki ben bilmiyorum.
Kayra'ya veriyorum.
Ben de Yağız'a.
Öldürdüm. Öldürdüm ben lan öldürdüm.
Öldüm.
Öldürdüm. Gerizekalı öldürdüm.
Arkadaşlar.
Öldürdüm mal mısın?
Arkadaşlar heyecanlıktan onların fotoğrafını çekti.
Öldürdüm. Nasıl?
Kemal atlayacağım.
Arkadaşlar Kayra suçlu hemen. Kayra, Kayra.
Ben
Lütfen Kayra.
Evet arkadaşlar bu hile değil.
Evet arkadaşlar tekrar anlıyorum.
Ya kimin kartı nerede?
Çok komik değil miydi? Ben Kayra arkadaşlar ne yapıyorsun söyleyeyim mi?
Hadi ya yapak şunu.
Arkadaşlar Kayra'ya baksanıza.
Kızın kafasına bıçak.
Hiç Kemal'e bakın. Hadi bir tane kart lazım.
Evet atalım.
Hadi.
Nerede şu kağıtlar nerede?
Bir tane yok.
Hah, karıştıralım.
Hadi. Evet. Kemal'e bakın siz Kemal'e. <laughs>
Ne var? Hali ne oluyor?
Şu Yağız. Bu da Kemal.
Bu da Kayra.
Aldım. Ben bunu aldım. Ya kesin yine katil aldı ya.
Ha ben mi?
Arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? İyi. Ya arkadaşlar biliyorum Kemal katil oluyor hep. Tamam. Arkadaşlar şarj bitmek üzere. Kemal yine hileliğini gösteriyor. Şöyle. Aa. Ya görev yapmadım bu ne ya? Arkadaşlar. Yaptım. Bir tane de ağırlık kaldırma görevi var. Hemen gidiyorum. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ya Yağız'ın şarjı bitti, benden çekecek.
Arkadaşlar Yağız'ın şarjı bitmiş, o yüzden Kemal'den çekeceklermiş. Arkadaşlar bir tane daha görev yaptım. Ve şu ağırlık kaldırma görevini yaptım.
Arkadaşlar ben Kemal'den çok korkuyorum genellikle.
Evet arkadaşlar. Devam. Arkadaşlar devam ediyorum. Arkadaşlar. Şöyle. Şunu koyalım. Şöyle bir tane size çalım göstereyim. Şöyle bir tane çalım yapacağım. Şöyle.
Bunlar hatta gerçek değil.
Şöyle yapacağız çalımı. Arkadaşlar.
Bu da Yağız işte. Göbeğine dokunuyor. Arkadaşlar çok...
Burada da zayıf Kemal var. Yüzü bile görünüyor. Ne yapıyorsun sen?
Ben Kemal'i zannediyorum.
Bence Yağız katil.
Lan! Allah Allah.
Lan vuracağım. Zil çaldım. Zil çaldım.
Ya bir de önerisi yok mesela. Dese ki ne?
Neredesin? Çık. Şuna bakın.
Niye tuşa bastın?
Hadi ben Kemal diyorum.
Ya.
Ben de Kemal diyorum.
Ya abi değildim.
Değil miydin?
Evet.
Hayır.
Kimdi?
Yağız'dır. Dur bakayım.
Abi ne yapıyorsunuz?
Sen katil miydin?
Hayır değilim bak.
Kim katil, ben değilim.
Ben de değildim.
Ya gene benim canım. Abi şöyle ben değilim de niye bir insan direkt suçluyor? Oynamıyoruz ya bu oyunu.
Masum şey ıslandığı için şey olmuş bak.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Bakayım. O benim kartım bir kere.
Bekle diğerini
Bir şey diyeceğim abi. Bir şey diyeceğim. Niye direkt oynuyoruz? Bu oyunu oynamayak ya. Hep değişik şeyler yapıyoruz ikide bir.
Tamam arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere ve.